Bolu Kartalkaya'daki bu facia sebebiyle hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu kadar kurtulan vatandaşlarımızın 50 tanesinden 6 tanesinin halen tedavisi devam ediyor. Bütün bu yangının çıkış sebebi faciada sorumluluğu olanların tespit edilmesi bizim asli önceliğimiz. Tabii pek çok tartışma yapılıyor. Biz de hepsini izliyoruz. Ama esas olan şu anda 6 Cumhuriyet Savcısı tarafından yürütülen adli soruşturma var. 2 Mülkiye Baş Müfettişi görevlendirilmiş durumda. 4 Çalışma Bakanlığı müfettişi konu üzerinde çalışmalarını sürdürüyor. Tabii adli yargı sürecinin temel çerçevesini oluşturacak bilirkişilerin yaptığı çalışma da uzman bilirkişiler tarafından titizlikle yerine getiriliyor ve sürdürülüyor. Kaybettiğimiz canlara Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Şunu net bir şekilde söylemek isterim ki arkadaşlar, hiçbir şekilde hiçbir tarafının herhangi bir şekilde biz bu meselenin örtülü kalmasına müsaade etmeyeceğiz. Her ne olursa olsun tüm boyutlarıyla açığa çıkması için yüksek bir irade kullanacağız. Tabii toplumsal olaylar üzerinden gerçekleşen çeşitli konular son zamanlarda çok yoğun bir şekilde yer alıyor. Yüksekova'da da biliyorsunuz 12 yaşında bir kız çocuğu, bir çocuğumuz başıboş köpek sürüsünce parçalandı. Burada Eslem Teker evladımıza Yüce Allah'tan rahmet diliyoruz. Biz bu manzaraların ortaya çıkmaması için burada herhangi bir şekilde benzer bir bu tabloların yaşanmaması için gerekli olan yasal düzenlemeyi de yaptık. Fakat vatandaşlarımıza arz etmek isterim ki vatandaşlarımızdan gelen şikayetleri en açık bir şekilde değerlendiriyoruz ve not ediyoruz. Bu sebeple bu yasal düzenlemelerin gereğini yerine getirmeyen belediyelerin bunu gerçekleştirmesi için gereken bütün tedbirlerin alınması için bütün bir irademizle bunun takipçisi olacağız. Hangi partiden olursa olsun bu konuda ihmali olanların üzerine gidilecektir. Herhangi bir evladımızın, insanımızın başıboş köpekler tarafından saldırıya uğraması ya da bu şekilde bir sonuçla karşılaşmamız, hayatını kaybetmesi gibi bir tabloyu kesinlikle istemiyoruz ve buna karşı en güçlü iradeyi, en güçlü mücadeleyi ortaya koyacağız. Tabii en önemli konularımızdan bir tanesi 7 Ekim 2023'te İsrail'in başlattığı soykırım Faaliyetlerinden sonra yakın zamanda ortaya çıkan ateşkes buruk da olsa bir sevinç yaşattı hepimize. Tabii ateşkesin yürürlüğe girmesiyle birlikte Gazze'deki yıkımın boyutları da çok daha net bir şekilde ortaya çıkmış oldu. Şimdiye kadar 50 bin Filistinli kardeşimiz hayatını kaybetti, şehit oldu. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. 110 binin üzerinde Filistinli kardeşimiz de yaralanmış durumda. Tabii sivil altyapının yok edilmesinin yanı sıra bu soykırım siyasetinin ortaya koyduğu insanlık dışı vahşi eylemlerinde boyutu her geçen gün anlaşılıyor. Tabii bu Gazze'deki geçici ateşkesin kalıcı bir ateşkese dönüşmesi esas arzumuzdur. Bu soykırım faaliyetinin daha fazla sürmemesi gerekir. Şimdi sağda solda bir takım haberler çıkıyor. Bazı ülkelerin işte Filistinlileri Gazze'den başka Arap ülkelerine göndermek istediği şeklinde. Bunlar tabii hiçbir şekilde kabul edilemez ve doğru olarak ele alınması mümkün olmayan yaklaşımlardır. Gazze ve Filistin toprakları Filistin halkının öz vatanıdır. O öz vatanda yaşamaya herkes kadar hakları vardır ve buranın savunması için bu soykırım siyasetine karşı canlarıyla 50 bin şehit vererek çocuk, yaşlı, kadın hep beraber direnmişlerdir. Dolayısıyla bir halka masa başında kader çizilemez. Bir halka bir takım kararlarla, bir takım salon kararlarıyla herhangi bir şekilde istikamet verilemez. Esas olan buraya barışın gelmesini sağlayacak olan şey kalıcı ateşkes ortaya çıkması ve sonrasında da barış için 1967 sınırlarında başkenti Doğu Kudüs olan egemen Filistin Devleti'nin bir an evvel kurulması ve dünya tarafından tanınmasıdır. Bugün doğru tavır, Batı ülkeleri tarafından ortaya koyulacak doğru tavır, Suriye halkının ve Suriye yönetiminin yanında olmaktır. Ve o şekilde ilerlemektir. Biz Suriye'nin toparlanmasının ve kapsayıcı bir yönetimle yoluna devam etmesinin Suriye için kıymetli olduğu kadar bütün bir bölge barışı için de son derece kıymetli olduğunu değerlendiriyoruz. O sebeple başta ABD olmak üzere bütün batılı devlet ve kurumların da uyguladıkları yaptırımları bir an evvel kaldırmasında fayda vardır. Tabii bu yargıya sunulmamış bir rapor. Yani o bakımdan korsan rapor diye ifade ediliyor. Herhangi bir şekilde görevlendirilmiş bilirkişi heyetinin açıkladığı bir rapor değil. Ne olursa olsun ve nereye uzanırsa uzansın sorumlular mutlaka cezalarını alacaklar. Bunda hiçbir tereddüt yok. Biz burada çok kapsamlı bir şekilde bu konunun ele alındığını ifade ediyoruz ve çıkacak bütün sonuç en açık, en şeffaf, en net bir şekilde Hiçbir zam yapılmadan, hiçbir tenzilat yapılmadan bütün bir gerçek ortaya çıkacak şekilde kamuoyuyla paylaşılacak. Bundan sonrasında beklenen terör örgütünün tasfiye edilmesiyle ilgili çağrı ortaya çıkması. Bu meseleye bizim bakışımız, yani bu herhangi bir şekilde bir pazarlık süreci değil. Herhangi bir şekilde bir alver süreci değil. Devletin temel niteliklerinden taviz verilecek bir süreç değil. Yani zaman zaman bazı siyasiler böyle açıklamalar yapıyorlar. Hani devletin niteliklerinden taviz veriliyor ya da terör örgütünün başından medet umuluyor gibisinden. Bunlar yanlış yaklaşımlar. Bu hiçbir zaman olmadı. Bu sefer de söz konusu değil. Aslında Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklamalarına iyi bakıldığında aslında ki bölgedeki Kürt kardeşlerimizi de bu kıskaçtan, bunlar adına hareket edenlerin aslında emperyalizm adına hareket ettiği gerçeğini göz önünde tutarsak, bütün bu kötücül denklemden uzaklaştırma, çıkarma gibisinden bir irade var. Biz nihayetinde bunu söylüyoruz. Bölgedeki Türkmenler, Araplar, Kürtler, Sünniler, Aleviler, Nusayriler, Şiiler hepsi kardeş içerisinde yaşasın ve kendi geleceklerine kendileri karar versin. Bir takım batılı devletler de bunlara işte siz eğer şu doğrultuda hareket ederseniz, örneğin Türkiye'ye düşmanlık yaparsanız, örneğin şuraya düşmanlık yaparsanız size bir terör devletçiyi kurdurma yönünde bir destek veririz diyorlardı. Bunları defalarca denediler ve her seferinde bunun sonu onlar açısından hüsranla sonuçlanmıştır. Şimdi Baas rejiminin ortadan kalkmasıyla birlikte ise bu mesele tamamen çıplaklaştı ve denklem tamamen değişti. Bugün Baas rejiminden kalan tek artık bir mikro Baas modeli işte bu YPG-PYD modelidir. Aslında YPG-PYD'ye baktığınızda, oradaki PKK yapılanmasını baktığınızda bu Baas döneminden kalan son artıktır. Baas'ın son izidir. Hem Sayın Cumhurbaşkanımızın hem Sayın Devlet Bahçeli'nin ortaya koyduğu irade Türkiye açısından terörsüz Türkiye hedefinin sağlanmasına dönüktür. Bölge açısından da bölgede bu terör yapılarının gölgesinin, bu terör yapılarının bir takım devletlerden yetki alarak, bir takım istihbarat örgütlerinden yetki alarak Türkler, Araplar, Kürtler, Sünniler, Nusayriler, Şiiler, Aleviler, Dürziler üzerinde ipotek kurmasını kaldırmaya dönüktür. Ama dediğim gibi burada herhangi bir şekilde bir alver süreci yoktur. Herhangi bir şekilde devletin niteliklerinden taviz veren, bunu tartışmaya açan bir şey söz konusu bile olamaz.
Milletimizin kimliğinden, kişiliğinden, karakterinden, milletimizi millet yapan değerlerden herhangi bir şekilde taviz söz konusu olamaz. Bir şey daha ifade etmek isterim ki burada bizim şehit ailelerine olan hürmetimizle kimse yarışamaz. Biz AK Parti olarak, Cumhur İttifakı olarak bizim için son derece azizdirler, son derece kıymetlidirler. Biz onları incitecek, onları üzecek bir adımın içerisinde de olmayız.